Ulus'tayız. Bugünkü sorumuz Recep Tayyip Erdoğan mı, Muharrem İnce mi, Kemal Kılıçdaroğlu mu diye vatandaşlara soruyoruz. on beşe ilk ulaşan kazanır, iyi seyirler. Beyefendi merhabalar. Recep Tayyip Erdoğan mı, Muharrem İnce mi, Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Tayyip Erdoğan. O iyi çalışıyordu ondan.
Sağ olun. Siz abim?
Tabii ki Tayyip, Tayyip Erdoğan.
Neden abi?
Neden ol- olmasın ya? Herkes bolluk içinde şu an.
Bolluk içinde diyor. O yüzden.
Aynen öyle. Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Abim Recep Tayyip Erdoğan mı, Muharrem İnce mi, Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Abi parlamenter sistemi gelse var ya ülkemiz çok rahat eder. yirmi senedir çalıyorlar, yeter artık. Bu milletin artık millete bir baksana.
O yüzden oyunuz kime?
Parlamenter sistemi geliyor, çok güzel. Altılı masa da güzel.
Yani Kemal Kılıçdaroğlu.
Allah onlardan eksik etmez. İnşallah başa gelirler. Yeter.
Eskiden parlamenter sistemi beğenmiyorlar.
Ya yirmi senedir milletin anası ağlıyor ya. Ülke, ülkede mültecilerin yarısı mülteci. Yeter artık ya.
Teşekkür ederim.
Yeter.
Sağ olun.
Yeter artık.
Beyefendi merhaba, size soralım. Recep Tayyip Erdoğan mı, Muharrem İnce mi, Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Bin yıldır, bin yıldır bu memleketin sahibiyiz. Başkaları geldi sağdan soldan memleketi idare etmeye kalkıyorlar. Oradan buradan. Yani biz bu memleketin sahibi Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ablacığım bir saniye anket yapıyoruz. Recep Tayyip Erdoğan, Muharrem İnce mi, Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Be yavrum en iyisi te- Tayyip Erdoğan ama niye neden? yirmi senedir gördün maaşımız yüksek, fakir fukaraya bakıyor, herkese, herkese bakıyor ya. Ne bu milletimiz dediğin gibi kimse idare edemez. Duydun mu? Onun gibi iyi insan daha Türkiye'ye gelmez. Ben sana onu söylüyorum.
Kılıçdaroğlu idare edemez mi?
Ha, vallahi etmez. Ha.
Teşekkür ederim.
Allah ondan, Allah o benim ömrüm onun olsun.
Sağ olun.
Benim annem de aynısını diyor.
Abim sen ne diyorsun? Recep Tayyip Erdoğan, Muharrem İnce ve Kemal Kılıçdaroğlu aday olsa.
Abi bizimki belli zaten.
Kim?
Dünya lideri bir tane var.
Recep Tayyip Erdoğan.
E, aynen öyle.
A- Teşekkür ederim. Buyurun ablam, size soralım. Recep Tayyip Erdoğan, Muharrem İnce mi, Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Ben Kılıçdaroğlu diyorum. E olsun, ben onu daha çok seviyorum. Bu ne yaptı yirmi yıldır?
Kılıçdaroğlu yapabilir mi?
Bence bir denemek lazım.
E aha şimdiden koydular ördeklerini ortaya.
Denemeyi diyor. Teşekkür ederim.
Ay sizinkiler koymadı ortaya.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu yavrum.
Ablacığım Recep Tayyip Erdoğan mı, Muharrem İnce mi, Kemal Kılıçdaroğlu mu? Sana soracağım.
Kılıçdaroğlu.
Neden ablam?
Evet işte biz onu istiyor.
Sağ olun. Ablam sana da sorayım. Recep Tayyip Erdoğan mı, Muharrem İnce mi, Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Şimdiden koydular örneklerini ortaya.
Evet.
O nasıl yönetilecek öyle?
Nasıl koydular? Bir saniye abim.
Nasıl yönetecekler öyle?
Anket yapıyorum. Buyurun.
Şimdi
Peki siz kimi destekliyorsunuz?
neye başımızdaki mi?
Erdoğan.
Evet.
Var mı bir nedeni?
Var nedeni.
Evet.
Aha şimdiden onların örneğini gördük. Kendilerini yönetemiyorlar da Türkiye'yi mi yönetecekler?
Adaylığını koydular.
Koysunlar.
Yönetemezler mi?
Yöneteceklerine ümidim yok.
Teşekkür ederim.
Sana sor. Buyurun abim. Abim seçim anketi yapıyoruz. Öncelikle geçmiş olsun.
Ha, ben Hatay'dan geldim.
Türk milletinin de başı sağ olsun.
Ha, sağ ol, Hatay'dan geldim ben.
Evet abim.
Hatay'dan buraya göç ettik. Şu an her şeyimizi kaybettik.
Evet abi.
Her şeyimizi kaybettik. Sadece bir bir akrabalarımız öldü yani.
Geçmiş olsun abi.
Çoğu gitti, akrabalarımız öldü. Sadece ben çocuklarımı aldım geldim. Şu an he. Yani şu an bir yani bir kuru canımızı aldık geldik. Şu an bir şeyimiz yok.
Peki abim seçim anketi yapıyoruz. Seçimler de yaklaşıyor. Oy kullanacak mısınız?
Oy kullanacağız da.
Var mı bir adayınız? Muharrem İnce, Kemal Kılıçdaroğlu ve Recep Tayyip Erdoğan aday olsun.
Şimdi benim ekmeğimi kim verirse ona atarım.
E kime atacaksın abim? İki ay kaldı.
He. İki ay kaldıysa kaldı abi ben. Şimdi benim karnımı kim doyuruyor ona atacağım. Kim atacağım? Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan.
Evet.
Doyuruyor mu abim?
Ya şükür olsun. Desteğimiz, destek çıkıyor bize. Destek çıkıyor bize abicim. Yani şu an bize adamlar bize kucak açtı. Kucak açtı bize. Yani bir yer gösterdiler. Orada kaldık. Çok şükür olsun.
Teşekkür ederim.
Evet.
Abim Recep Tayyip Erdoğan, Muharrem İnce mi, Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan.
Öncelikle çok geçmiş olsun abim.
Başkası idare edemez.
Sağ olun. Abim bir saniye. Abim yok, anket yapıyorum abim. Şu an kalabalıklaştı. Abim anket yapıyorum. Biraz kalabalıklaştı. Şöyle sırayla. sekiz. Buyurun beyefendi, size soralım. Abim Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu mu, Recep Ta şey Muharrem İnce mi?
Tecrübeli olduğu için Tayyip Erdoğan.
Neden abim? Sadece tecrübeden dolayı mı?
Te- tecrübeden ve
Yeterli mi abim tecrübe?
ya biz güveniyoruz yani. Güveniyoruz.
Güvendiğiniz için.
Güveniyoruz işte.
Teşekkür ederim. Sana sorayım abim. Recep Tayyip Erdoğan mı? Recep Tayyip Erdoğan, Muharrem İnce mi, Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Vallahi bilemeyeceğim.
Niye abim, oy kullanmayacağım mı?
Şansa kalan bir şey.
Oy kullanacağız.
Recep Tayyip Erdoğan, Muharrem İnce mi, Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu diyeceğiz.
Neden abi?
Sebebini söyleyeyim şimdi. Ee, yirmi küsür yıldır bu adam ülkenin başında. Ee, evet işte diyebilirsiniz. Çoğu insan diyebilir, doğal olarak düşünebilir. Ya işte e, milli savunmaymış falanmış bunları diyebilirler. Ama dönün bir halka bakın. Halkın ekonomik durumuna bakın. Kim ne halde ya? Şuraya bakıyorum sabahtan akşama kazı kazanlar, milli piyangolar, maçlar. İnsanlar artık umudunu piyangolara bağlamış. Yani hayat çok zorlaşmış. Ha Kılıçdaroğlu çok mu iyi olacak ya da bir başkası çok mu iyi olacak? Onu da deneyip görmek lazım. Altılı masa, altı tane tecrübeli insan bunlar. Yıllarca siyasetin içindeler. Ben Kılıçdaroğlu derim yani.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sana sorayım abim. Recep Tayyip Erdoğan, Muharrem İnce mi, Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Yürüyen her canlıya para veriyor. Hangi vatandaşa sorarsan sor, hepsi para alıyor abi. Para almıyor.
Yürüyen her canlı para alıyor mu abi?
Kim?
Yürüyen her canlı para alıyor mu?
Ben almıyorum şahsen.
Alıyor abi.
Vallahi almıyorum ben.
O zaman çalışacaksın abi.
Buyur abim, almıyor.
Yemin ederim aç. Çalışıyorum ama sarımsak satıyorum.
Ha. Tamam.
Vallahi sarımsak satıyorum.
E daha çalışıyorsun işte, daha ne istiyorsun abi?
Açım bak, ben bunu satmasam açım açım. Bırakın ya bu işleri, bırakın abi ya.
Çalışıyorsun. Ya bırakın olur mu bu işi ya?
Allah'tan korkun.
Kendi, kendi evimi de orada yaşıyor. Yarın gidecek başkası gelecek babam. Kendine mi yaptı özel olarak o adam sarayı? Yarın sen geleceksin, o çıkacak oraya.
Teşekkür ederim. Sana da soralım. Recep Tayyip Erdoğan, Muharrem İnce ve Kemal Kılıçdaroğlu.
Ben hiçbirine oy vermiyorum abi.
Neden?
Ben
Görüşlerime göre ben yönetim sistemine karşıyım. Ben şeriat istiyorum. Allah'ın yeri ardında Allah'ın hükmü olur. Ben bunu söylüyorum.
Teşekkür ederim.
Herkese de bunu tavsiye ediyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Şöyle bir açılalım. Rahat edelim. Evet, devam edelim. Abim nereye kaçıyorsun? Gel sorayım abime. Abim Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi?
Ne? Kimi dedin?
Recep Tayyip Erdoğan, Muharrem İnce mi, Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Reis, reis.
Neden?
Reis, reis.
Neden abim?
Var mı başka?
Yok mu abi?
Sen görüyor musun?
Abim altılı masa Muharrem... Teşekkür ederim. Abim Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi?
Erdoğan'a.
Neden abi?
Niye Erdoğan deyince neden diyorsun, öbürleri neden soruyorsun?
Öbürlerine neden diyorum abim? Otur izle burada.
Sormuyorsun ki, söyle bakıyor.
Bekle abim.
Kılıçdaroğlu deyince direkt söylüyorsun, neden Erdoğan deyince neden soruyorsun yani?
Neden dedim? Kılıçdaroğlu'na da neden dedim? İki dakika bekle abim burada, izle beni.
Ben yok izlemem.
Teşekkür ederim. Abim Recep Tayyip Erdoğan mı, Muharrem İnce mi, Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Yani ben eee Kılıçdaroğlu diyorum.
Var mı bir nedeni?
Var, hani ülkenin durumunu görüyoruz. Eee, yani birçok toplumu temsil eden bir kitle oluyor. Eee altı masanın hani altı diyoruz, belki daha da çok hani işte bileşenleri vardır. Eee, ama ben eee, AK Parti Recep Tayyip Erdoğan deyince aklıma sadece eee tekçilik geliyor. Başka bir şey de gelmiyor. Bu da çözüm değildir.
Teşekkür ederim.
Yani.
Karşıya sorayım. Recep Tayyip Erdoğan, Muharrem İnce mi, Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Recep Tayyip Erdoğan abi.
Neden?
Çünkü o dürüst bir adam. Çok çok dürüst bir adam.
Buyurun ablam bek.
Kötü olanlar var ama dürüst bir adam. Her türlü, her konuda dürüst bir adam.
Teşekkür ederim.
O, onlar hepsi yani Kılıçdaroğlu yani beceremez yani. Onlar hepsinin bir sevdiği var olabilir.
Muharrem İnce.
Ben Recep Tayyip Erdoğan diyorum. Bir de iç, içlerinde olan, dürüst olan Fatih Erbakan'dır.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Recep Tayyip Erdoğan, Muharrem İnce mi, Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden abi?
Yeni eski yönetimden bezdik diyelim mi? Bezdik diyelim mi?
Bilmiyorum abi.
Bir eski yönetimden bezdik diyelim.
Basic dediğin şey.
Bezdik yani.
Teşekkür ederim. Recep Tayyip Erdoğan mı, Muharrem İnce mi, Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Tayyip Erdoğan, bunun yerini dolduracak hiç kimse de yok.
Evet. Neden abim yok?
Bayağı yapacak biri yok.
Kimse yönetemez mi?
Yönetse de bu ortam dağılır, bulamaz bir daha bu ortamı. Tamam, pahalılık var, herkes razı değil ama. Türkiye battı mıydı? Ben konuş, sen de konuş, bana konuşma.
Sağ ol abim.
Tamam yani.
Sağ ol abim, teşekkür ederim.
Ne dedi bu abi?
Recep Tayyip Erdoğan mı, Muharrem İnce mi, Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Valla ben yaşım genç ama biz eskileri de gördük.
Evet.
Ecevit'in zamanında bilik. Velhasıl kelam yani Recep Tayyip Erdoğan yani. Bu adam koltuk moltuk derdine düşmesinler. Millet can derdine düşmüş, bunlar koltuk derdine düşmüş. Ayıp ayıp. Çok ayıp.
Gelen gelen birini bile karşılayamaz yani.
Ben Antep'ten geldim buraya.
Yurt dışından gelen bir bakanı bile karşılayamaz yani.
Geçmiş olsun öncelikle.
Allah razı olsun. Ben Antep'ten burada iki tane e, annesini babasını kaybeden çocuk için geldim. Yani burada televizyonlara ben baktım da millet can derdine düşmüş. E, evler yıkılmış. on iki on bir ilimiz yerle bir olmuş. Bunların yaptığı işler yani. Her şeyin bir zamanı var.
Maalesef iki ay gibi bir süre kaldı.
He, yani yas tutulması gereken yerde millet koltuk derdine düşmüş. Ayıp. Bir de yapamazlar yani.
Yani bana kalırsa
Konuşmasını bile bilmiyor. E, Kılıçdaroğlu konuşmasını bilmeyin, koltuğa geçin.
Teşekkür ederim.
Hadi eyvallah.
Sağ ol.
bana kalırsa bunu yani Kılıçdaroğlu'na altılı masanın Tayyip Erdoğan'a vermesini istiyorum. Boşa uğraşmasınlar.
Teşekkür ederim. Sağ olsun. Kardeşim vermiş olduğu oyla anketimiz Ulus'ta sona ermiştir. Teşekkürler.